Selamun Aleyküm. Bugün miladi 20 Temmuz 2022 Çarşamba, Hicri 21 Zilhicce 1443. Günün ayeti. Eğer Allah yolunda öldürülür veya ölürseniz, Allah'ın bağışlaması ve rahmeti sizin için onların topladıkları dünyalıklarından daha hayırlıdır. Günün hadisi. Allah dünyada bir kulunun ayıbını örterse kıyamet gününde de mutlaka onun ayıp ve kusurunu örter. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1402 Osmanlı Devleti Sultanı Yıldırım Bayezid ile Timur İmparatorluğu Sultanı Timur arasında Ankara'nın Çubuk Ovası'nda yapılan savaşta Osmanlı ordusu ağır bir yenilgi aldı ve Sultan Yıldırım Bayezid Timur'a esir düştü. Ankara Muharebesi yenilgisi Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına, Anadolu Beyliklerinin yeniden kurulmasına ve Osmanlı tarihinde Fetret Devri olarak bilinen 11 yıllık bir iktidar boşluğu döneminin yaşanmasına neden oldu. 1936 Montreux Antlaşması imzalandı. Lozan Barış Antlaşması'nda Türkiye'nin boğazlar üzerindeki haklarını kısıtlayıcı maddeler bulunmaktaydı. Montreux Antlaşması'yla Türkiye boğazlar üzerindeki bütün haklarına kavuştu. Bu antlaşmayla ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi serbest bırakılırken, savaş gemilerinin geçişi ayrıntılı olarak belirtilen şartlara bağlandı. 1951 Ürdün Kralı 1. Abdullah Cuma namazı sırasında bir Filistinli tarafından öldürüldü. Hicaz Emiri Şerif Hüseyin'in oğlu olan 1. Abdullah, İngilizlerin desteğiyle 1921 yılında Maverai Ürdün Emirliği'nin başına geçti. 1946'da İngiltere ile imzalanan bir ittifak anlaşmasından sonra ülke bağımsızlığına kavuşunca 1949 yılında ilk Ürdün Kralı olarak taç giydi. Suriye ve Lübnan'ı içine alacak bir devlet kurmaya uğraşırken öldü. Kral 1. Abdullah ömrünün sonuna kadar İngilizlerin sadık dostu olarak kaldı. Kardeşi Faysal da yine İngiliz dostları sayesinde Irak emiri olmuştu. 1974 TSK'nın Garanti Anlaşması'nın 3. maddesine istinaden Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği askeri harekat başladı. Türkiye, Kıbrıs için 5 gündür sürdürdüğü yoğun diplomatik temaslardan bir sonuç alamayınca Kıbrıs Barış Harekatı'na başladı. Günün erken saatlerinde Türkiye ordusunun kara, deniz ve hava kuvvetleri Kıbrıs'a havadan indirme ve denizden çıkarma yapmaya başladı.
Bu karar İngiltere ve Yunanistan Büyükelçiliklerine bildirildiği gibi Ankara'da bulunan ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı Sisko'ya da iletildi. Ecevit Ankara'da gazetecilere verdiği demeçte, "Biz aslında savaş değil barış için ve yalnız Türklere değil Rumlara da barış götürmek için adaya gidiyoruz. Bu karara bütün diplomatik, politik yolları denedikten sonra mecbur kalarak vardık" dedi. 1974. Kıbrıs'ta havada ve karada savaş başladı. Türkiye'den kalkan savaş uçakları Kıbrıs'a çıkarma yapmak isteyen ve savaş gemileriyle korunan büyük bir Yunan konvoyuna ateş açtı. Türk ve Yunan donanmaları Kıbrıs sularında fiilen çarpıştı. Rumlar bazı köylerdeki sivilleri öldürmeye başladı. ABD Dışişleri Bakanı Kissinger, ateşkes konusunda Ecevit'le iki defa telefonla görüştü. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ateşkes çağrısında bulundu. Türkiye'de bütün şehirlerde hükümete ve orduya destek mitingleri yapıldı. Pakistan, Afganistan ve İran yardım sözü verdi. Acil olarak toplanan meclis hükümete genel savaş açma yetkisi verdi. 1980 Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üye ülkelerin Kudüs'ü Siyonist işgalcilerin başkenti olarak tanımamaları gerektiğine oy birliğiyle karar verdi. Önemli olansa 5 daimi üyenin tavrıydı ve hepsinden önemlisi ABD'nin bu konuyla ilgili ne planladığıydı. Nitekim sonraları Kudüs tamamen Siyonistlerin işgaline uğrayacak ve İsrail'in başkenti olarak ilan edilecekti. Birleşmiş Milletler ise buna sessiz kalarak destek vermiş olacak.